Merhabalar, Otokoç Fiat Küçükyalı Bayi'nden satış danışmanı Çağrı Çağırır ben. Bugün sizlerle Egea Cross aracımızın Limited versiyonuylayız. Aracımız bir altı Multijet motora sahip. yüz otuz beygir ve üç yüz yirmi Newton metre tork gücünde. Bununla beraber altı ileri çift kavramalı D C T şanzımanla gelmekte. Ön panjurda bizleri Limited versiyonu özel bir dağ figürü karşılıyor. Yine Limited versiyonla birlikte gelen piyano bilek detaylı ayna kapakları ve kapı kolları. Bununla birlikte Limited logosu. Turuncu çizgi detaylı on yedi inç elmas kesim siyah alaşım jantlar. Turuncu çizgilerle gelen port bagaja uygun tavan çıtaları. Lounge ve Limited versiyonlarda gelen anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma özelliği. yedi inç renkli gösterge paneli ve on inç tablet ekran. Kablosuz şarj pedi, koltuk ısıtma kontrol düğmeleri, Type-C U S B girişi ve on iki voltluk çakmak çıkışı. Telefonunuzu tablet ekranda kontrol edebileceğiniz kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği. Arkadaki yolcuların konforlu seyahati için bir U S B çıkışı ve kol dayama. Deri taba rengi koltuklar ve ön koltuk başlıklarında gelen Limited logosu detayı. Ailenizin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak büyüklükte dört yüz kırk litrelik bir bagaj hacmi aydınlatmalı olarak geliyor.